Bence burada karşılanalım.
Tabii tabii.
Burada karşılanalım.
Nasıl uygunsa. Nasıl uygunsa.
Kameralar İçeride karşılanalım. Tamam, şöyle başkanım. Abi hoş geldin. Yanına geç.
Hoş geldiniz başkanım.
Orada
Buyursunlar Sayın Hocam.
Evet, selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsınız Sayın Başkanım?
Sefalar getirdiniz. Ayağınıza sağlık.
Maşallah, teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, iyisiniz.
Burası Tingader Genel Merkezi, Akdeniz Gazetesi ve Küresel Akdeniz'in merkez üssü.
Evet, tekrar. Öyle mi? Maşallah, ne güzel. Evet.
Hocam Güller Diyarı'na hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız hocam, iyisiniz?
Çok sağ olun, Allah iyiler versin.
Buyurun hocam.
Ben şöyle oturayım.
Nasıl isterseniz.
Ya da böyle oturalım.
Nasıl
Tabii.
Çünkü arka pek.
derseniz, nasıl derseniz.
Buyurun başkanım.
Evet.
Nasılsınız hocam? Siz buyurun lütfen.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Siz de iyisiniz. Allah iyiler versin.
Şener Taşoran, Tingader Şubelerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız.
Şener Başkanım, siz buraya buyurun.
Siz böyle buyurun.
Evet.
Hasan Bey az önce dedik, Antalya'dan misafirimiz, yönetim kurulu üyesi.
Antalya'dayız maşallah.
Turizm
Şimdi dinle.
yayıncılığı var. Bütün Antalya ve Türkiye'deki işletmelere çok yakından irtibat olan bir arkadaşımız.
Kamera soğusun. Aynen soğusun. Sonra devam edelim.
Güzel. Ne güzel. Dışarıdan, yurt dışından gelen insanlara mı yardımcı oluyoruz?
Evet hocam.
İnşallah, inşallah. Hayırlara vesile olsun. Evet, bugün Mehmet Ali Başkanıma bir hayırlı olsuna geldik.
Allah razı olsun.
Yaptığı işler hayırlı güzel işler İnşallah. Duyuyoruz, ediyoruz. Bu zamanda medya suskun. Asla doğruları söyleyemiyor. Ben kendim bunu yaşıyorum. 35 senedir yazıyorum. Yıllardır
Ses kaydı yapıyoruz.
Vakit grubunda başladığımız Cuma dergisi, daha sonra Hürriyet, Sabah, Posta ve yine Kelebek'te ek verip dergi çıkaran birisiyiz. Çok şükür son 10 senedir de bazı doğruları söylemek artık mümkün değil. Akit, Yeni Akit gazetesi bu konuda biraz daha duyarlı. Hakkın hatırını âli tutuyor. 10 senedir de Akit, Yeni Akit gazetesinde Salı ve Cuma günleri 5000 vuruşluk yarım sayfa yazıyorum. Orada da bazı tabii böyle yönetimlerde işte aman
Zülfiyar'a dokunmayın.
Dokunmayalım gibi şeyler, ikazlar olsa da hakkın hatırını âli tutmak için bütün gayretimizle sonuna kadar devam ediyoruz. Aslında bunların da önemi yok da çünkü artık medya sadece gazete değil, internet, Facebook, Instagram, Twitter ülkede pek çok şeyleri değiştiriyor. Çok şükür Türkiye'de bir yerimiz var. Yurt dışında 1500, 2000'e yakın. Türkiye'de 1500. Ne acı ki Türkiye'de daha az. Çünkü okuma, ilk emri oku olan dinimiz Mehmet Ali Bey ama maalesef okumayan bir toplum. Şu an size gelene kadar garajdan buraya 40'a yakın dükkan gördük. Hiçbirinin ismi Türkçe değil. Hiçbirinin ismi Türkçe değil. Çalan müziklerin hiçbiri Türkçe değil. Bu bir müstemlekedir. Müstemleke ruhudur bu. Hiçbir İngiltere'de, Almanya'da asla bir Türkçe isim, Türkçe müzik duyamazsınız. Bu toplumun asimile olmasıdır. Kültür emperyalizmidir bu. İşte burada medyaya çok bir şey iş düşmekte. Fakat maalesef son 15-20 yılda bu ülkeyi Türk görünümlü, Müslüman görünümlü insanlar idare ediyorlar. Şimdi Cumhur İttifakı hükümetimiz var ama inşallah bu işleri çözer diye ümitle kendilerini de destekliyoruz. Tüm siyasi partilerin de bu vatana, bu devlete, bu millete, bu devletin mukaddesatına, toprakları bize vatan yapan şehitlerimize sahip çıkmaya, bayrağa sahip çıkmaya davet ediyorum. Ben bunun mücadelesini veriyorum. Onun için bugün Mehmet Ali Başkanımı bu Tingeder'i ziyaret ettik ki ben 2 milyona yakın takipçisi olan biriyim. Facebook'ta 1 milyon takipçim var. Çok şükür sözlerimizi duyuruyoruz. Ebedi dünyayı kazanmak için de gayret içindeyiz. Sizi de tebrik ediyorum.
Allah razı olsun. Şimdi, Sayın Hocam, Isparta'ya gelmek de biz Isparta olarak sizin hakkınızı ödeyecek değiliz. Ama üzerimize düşen görevi yapmakta da geri adım atmayız. Bu konuda inşallah Akdeniz Gazetesi Isparta'nın tek renkli gazetesidir. Diğer arkadaşlarımızı yadırgamak için demiyorum. Böyle gazete var Isparta'da.
Evet.
Siyah beyaz. Bunlar da tabii günümüz şartlarında çok ucuza geliyor. Bizim bu yaptığımız şey de 20-25 bin lira aylık ek masraf yüklüyor bize. Ama biz temsil ettiğimiz 60'ın üzerindeki şubeler adına Tingader olarak bu masrafları fazlasıyla yapma sorumluluğunu ve bilincini, şuuru içerisindeyiz. Onun için buraya geldiniz, dün güzel bir konferans verdiniz. Biz de sizi dinledik. Siz bizi tanıyordunuz. Biz size Müslüm Bey'in editörlüğünde bu konferansı aldık Rom'dan geçen sene, hatırlarsınız. Müslüm Bey'in de selamı var. Kızının düğünü var Mersin'de.
Evet.
Çok selamları var. Dolayısıyla ben dünkü konuşmalarınızın 10 maddede sağlıklı yaşamla ilgili bir ana başlıklarla bir tekrarlarsanız bunu haber metni haline getirmek istiyoruz.
Evet.
Lütfen.
Yani Türkiye'de ben bu konferansı sağlıklı düşün, sağlıklı beslen, sağlıklı yaşa konseptiyle bir kere bütün dünyada bunu verdik çok şükür. Bundan 20 sene önce Türkiye'de kantaronu bilen yoktu. Bitkilerden kimsenin haberi yoktu. Çok şükür Türkiye'de biz bu misyonu oluşturduk. Ve yaptığımız bütün televizyon konuşmaları 1500'e yakın ulusal basın, TRT, ATV, Kanal D gibi Türkiye'nin en büyük sanatçıları Gülben Ergen, Seda Sayan, Ebru Şallı gibi, TRT'de Sabiha Akdemir gibi. Mesela TRT'yi sabah programlarında birinci yaptık. Bu çok önemli bir şey. Bu milletin bir teveccühüdür bize. Bakış açısıdır. Şu anda Türkiye'de biliyorsunuz şerdir televizyonlarda izlenme oranı Tatlıses'in %38'di, %36'ydı, %38 şerle Türkiye'de en çok sahasında izlenen kişi unvanı bize ait. Hatta İbrahim Tatlıses'in Sen Misin Maranki diye sistemi de vardır. Değerli dostumuz, kardeşimizin. Alişan biliyorsunuz sanatçımız. Onun nikahı, kardeşim nikahında ikimiz şahittik beraber. Her neyse demek istediğim bu, toplum bizi kabul etmiştir. Bunun da sebebi çocuklarımızın geleceğidir. Bir, dedik ki asla bu ülkede gıda terörü vardır. Bu gıda terörünün içinde hibrit tohumlar. Asla kabuğu kepeği alınmış beyaz ekmeklerden uzak, yeni değiştirilmiş tahıllardan uzak durun. Çünkü şeytan ne yapmış? Tahılı bozacağım, nesli bozacağım demiş. Biz onun için siyezi ürettik. Beyaz ekmek yemeyin diyoruz. Beyaz tuz rafine olmuş kesinlikle yemeyin diyoruz. Kristal tuz yiyin diyoruz. 84 mineralli. Çünkü onun için keçilere ve ineklere sağlıklı olsun diye verirler. Üçüncüsü mısır şurubundan yapılmış hiçbir gıdayı kesinlikle yemeyin diyoruz. Bugün asrın en büyük tehlikesidir bu. Tip 1-2 diyabet, astım, alerji, gelişim bozukluğunun sebebi mısır şurubudur. Ülkemizde maalesef %20 ile başlamış. Sayın Cumhurbaşkanımız %5'e bizim bütün baskılarımızla, medyadaki çalışmalarımızla düşürmüş. Fakat %5 hala devam etmektedir. Yine Sayın Cumhurbaşkanı ekmek, beyaz ekmek konusunda müdahale etmiş. Fakat emülgatörler hala kaldırılmamıştır. Beyaz bu bir sektördür, bir güçtür.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye'deki 3000'e yakın un fabrikasının değişmesi, çünkü bu ülkeye Marshall yardımıyla bunlar gelmiştir. Bu beyazlar. Margarin asla yemeyin diyoruz. Yerine tereyağı, zeytinyağı, Asla epter tohumlu kanola gibi diğer epter tohumlar, palm yağı gibi yemeyin diyoruz çocuklarımıza. Kızartmalar yedirmeyin, yanmış ürünler yedirmeyin. Gazlı kolalı içecekler ve enerji içeceklerini asla kata önermiyoruz. Bunlar da yine çok büyük sıkıntı. Hepsi yine mısır şurubundan yapılmıştır. Yine bunun yanında florürlü macunları, flor insanı öldürür, Hitler sulara katardı. Biz misvaklı, Efendimizin dediği propolisli, işte ne bileyim mantar öldürür, çay ağacı yaşlı macunlar kullanın diyoruz. Kesinlikle plastik evlerde kullanılmasını önermiyoruz. Temizlik tozları, bulaşık tozları insan neslini ve tabiatı yok ediyor. Borakslı, Türkiye bor zengini bir ülkedir. Borakslı ürünlerin kullanılmasını öneriyoruz diye bunların altını çizmek istiyorum. Bunu da var, aldım, mektuplarım var. Evet. Mektuplarım var. Böyle bir şeyi de almak onur. Biz de inşallah Tingeder'i hem destekleyeceğiz hem de yazılarımızla onun mücadelesine ortak olacağız. Ben Başkanı Mehmet Ali Çelik kardeşime bize Kozmik Yaşam Merkezi'ne burada yaptığı desteklerden dolayı da teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Her zaman.
Çok sağ olun.
Her zaman. Her